Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda mısır unlu poğaça yapacağım arkadaşlar. Burada iki tane yumurtam var, kırdım. Birinin sarısını aldım üzerine sürmek için. Beyazı burada. 2 su bardağı mısır unum var. Şöyle. 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağım var. 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1 çay bardağı yoğurdum var. 1 paket kabartma tozum var. 1 yemek kaşığı da üzüm sirkesi koyacağım arkadaşlar. Beyaz unu da aldığı kadar, kıvama gelene kadar bir bardak falan tahmin ediyorum. İç harcı olarak da burada lorum var. Yarım demet de doğradığım maydanozum var. Siz süzme beyaz peynire de buna yapabilirsiniz. Benim süzme peynirim yoktu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yumurtamı spatulamla şöyle bir karıştırıyorum. Hemen mısır unlarımı koyuyorum. Bir bardağı daha sonra koymak istiyorum. Yoğurdumu koyuyorum. İlla ki bunu sırayla koymak zorunda değilsiniz. Önce yoğurt, önce yağ diye bir şey yok. Tereyağımı koyuyorum. Eğer tereyağınız oda sıcaklığında değilse biraz eritebilirsiniz. Şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Biraz şöyle yumurtamın üzerine bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Yumurtamı açmak için. Unutmadan bir tatlı kaşığı tuzumu hemen atıyorum. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum önce. Geri kalan bir bardak unumu da koyuyorum. Hepsini bir özleştirmek istiyorum. Şöyle bir yarım bardak beyaz unumu koyuyorum. Daha sonra ilave edeceğim. Hemen kabartma tozunu koyuyorum. Videomu kapatmadan hamurumu güzelce bir yoğurmak istiyorum. Ben üzüm sirkemi de koyuyorum. Bir yemek kaşığı.
Biraz daha un ilavesi ettim arkadaşlar. Beyaz un bir bardağı geçiyor. Artık ben spatulamı çıkarıp bir elimle poğaçalık hamurumu güzelce yoğurmak istiyorum. Hamurumu da yoğurdum, toparladım şöyle arkadaşlar. Çok fazla dakikalarca hamuru yoğurmayın. İçerisinde tereyağı olduğu için süreli un ilavesi istiyor ve o zaman poğaçanızın lezzeti olmaz. Gelişi güzel yoğurup toparlayıp hemen şekillendirin. Şöyle ben hemen yumurta büyüklüğünde hamur kopardım. İçerisine hemen lorumun içerisine maydanozumu ilave ediyorum. Siz isterseniz süzme peyniri de koyabilirsiniz. Daha güzel olur arkadaşlar. Benim süzme peynirim yoktu. Ben lor ile maydanoz koyuyorum. Hemen şöyle şekillendiriyorum. Bu şekilde yuvarlak da yapabilirsiniz. Siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Güzelce yapıştırıyoruz. Hemen tepsimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bütün poğaçalarımı bu şekilde şekillendirip tepsimi yerleştireceğim. Poğaçalarımı da güzelce tepsime dizdim arkadaşlar. Hemen yumurtamı şöyle bir çırpıyorum. Çatal yardımıyla poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Çatalla yapayım dedim ama olmadı. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok kolay bir poğaça. Evde bulunan malzemelerle yapımı da çok kolay. Bütün poğaçalarımın üzerine yumurta sarımı süreceğim. Poğaçalarımın üzerine hepsinde yumurtasını sürdüm. Güzelce şöyle bir kabartmış uç kısımlarını kesiyorum arkadaşlar. Fırından bazen ateş alabiliyor. Hepsini de kestim. İsterseniz siz kağıt koymayıp sadece tepsinizi yağlayıp da poğaçalarınızı pişirebilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derece fırında poğaçalarım pişmeye hazır.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Çok da güzel oldular. İçi de çok güzel pişti arkadaşlar. Çok sıcak. Dokunamadım, elim yandı. Bu poğaçaları 200 derecede pişirebilirsiniz arkadaşlar. 200 derecede de güzel pişer. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Siz fırınınızın ısısını kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.